Bence insanlar Viking yaşamının ne kadar zorlu olduğunu tam olarak anlamıyorlar. Her şey yağma ve denizlerde yelken açmak değildi. Size gerçeği göstermek üzereyim. Şöyle hayal edin. Gün doğmadan önce dumanlı bir uzun evde uyanıyorsunuz. Tüm ailenizle, belki bazı hayvanlarla birlikte tıkış tıkışsınız. Burada kabarık yataklar yok, sadece saman, kürkler var. Kahvaltı mı? Şanslıysanız yulaf lapası artan güveç. Vikingler her gün süslü ziyafetler çekmezlerdi. Çoğu yemek basit ve doyurucuydu. Yemekten sonra iş başlar. Eğer bir çiftçiyseniz, ki çoğu Viking öyleydi, dışarıda ekinlerle, hayvanlarla ilgileniyorsunuz. Kadınlar evi yönetir, kıyafet yapar, her şeyin yürümesini sağlardı. Çocuklar mı? Onlar da çalışırdı. Ev işleri isteğe bağlı değildi. Ama Vikingler sadece savaşçı değildi. Elbette kılıç baltalarla eğitim yaparlardı. Ancak çoğu gün hayatta kalmakla ilgiliydi. Balık tutmak, inşa etmek, ticaret yapmak, bozulan şeyleri tamir etmek. Ve evet, bazen yağma yapmak, keşfetmek için denize açılırlardı. Hijyen zamanı. Vikingler aslında nasıl göründüklerine önem verirlerdi. Haftada bir banyo yaparlardı. Taraklar, cımbızlar, kulak temizleyiciler kullanırlardı. Akşamlar hikayelere, müziğe, ertesi günü planlamaya ayrılırdı. Ateşin etrafında toplanır, destansı hikayeler dinler, şan şöhret hayalleri kurardınız. Ya da sadece bir kışı daha atlatmayı. Viking olmak sadece savaşmak ve hazineyle ilgili değildi. Zordu, çetindi ve dürüst olmak gerekirse oldukça tanıdıktı. Bir dahaki sefere Vikinglerin sadece savaşlarla ilgili olduğunu düşündüğünüzde onların gerçek süper gücünü hatırlayın. Günlük hayatta hayatta kalmak.